Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'taki bildiğiniz gibi yeni güncellememiz geldi. Yeni güncellemeyi izley inceleyeceğiz. Karakterlerimizi inceleyeceğiz. <clears throat> Ve Brawl Stars kanalının yayınladığı kısa bir animasyonumuz var. Onu izleyeceğiz. Video geçmeden önce aşağıdan like atıp kanala abone olursanız ve bildirimleri açıp yorum da yaparsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. İlk önce Brawl Stars'ın güncellemesinde ilk olarak bir knockout haritası geldi. Hızlı çok. Kuş bakışı olarak da böyle görünüyor. Şurada ışınlanma şeyleri falan var. <clears throat> Böyle bir harita. Ben bu haritayı Edgar'la gireceğim. Zaten oynarken de size anlatacağım bir yandan. <clears throat> Yeni tema da çok güzel. Kostümler de çok güzel yani. Evet. Gördüğünüz gibi kenarlarda bir şeyler var. Arkada Rico bizi izliyor. Fark ettiyseniz. Şurada bir şeyler var. Onlar bizim kazanma şeylerimiz, niye yürümüyor? Ha, tamam anladım. Oyunda sıkıntı var. <laughs> Şaka. Şaka. Ve oyun amacı da şu. Bir, öl bir kere ölen bir daha oyuna girmiyor. Yani oyunda olmuyor. Tabi bu savaş bitesiye kadar. Evet, geberdim. Karşı taraf kazandı ve burada kime üç şey var. Kim kazanırsa onun kırmızı ya da mavi çıkıyor orada. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Evet, ben öldürdüm. Mesela ben El Primo'yu öldürdüm. Artık o bu oyuna giremiyor. Yani Brawl Stars'a giremiyor anlamında değil. Bu moda giriyor. Brawl Stars'a da giriyor ama nasıl anlatacağım ya? Ha, biz kazandık. İşte o ölen kişi bir daha giremiyor. Yani oyunda oyundan direkt çıkıyor. İnşallah anlayabilirim, anlayabilmişsinizdir. Hayır. Heh. Öldü. O El Primo'ya ne oldu lan? Bizim El Primo'ya bir şeyler oldu. Gel lan buraya. Seni sağ koymayacağım oğlum.
Onlar iki kişi kaldı. Biz de iki kişi kaldık. Ruffs'la beraber Albay Ruffs. Seni gebertirim oğlum. Ana biz gene kaybettik. Kırmızı takım kazandı. Eksi beş yedik. Bu şeyimiz böyleydi. Modumuz. Bence güzel. Sizin ne düşünüyorsunuz onu bilmiyorum. Yorumlara yazarsınız. Çok sevinirim. Şimdi karakterleri incelemeye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, karakterlerimizi incelememize geçtik. İlk olarak evet arkadaşlar, burada Squeak diye bir karakterimiz var. Gerçekten çok tatlı duruyor ve aynı Spike'a benziyor. Ama sadece görünüş falan değişik. Atışları değişik. Ama gerçekten Spike'a benzediğini söyleyebilirim. Şimdi ilk olarak elinde bir top var. Burada. Artık ne topu bilmiyorum. Ee, burada Albay Ruffs'ın şapkası var. Onu şaşırdım ben. Şurada gördüğünüz gibi. Burada kemer, kemer de değil aslında da işte bir şey var. Böyle etrafına dolamış. Elleri çok ponçik. Adı da Squeak. Yani elinde çok ponçik bir şekilde topunu tutuyor. Sıradaki karakterimiz de Bella. İkinci karakterimiz. Bu Bella soyguncu. <clears throat> Yani Edgar'la Tara gibi. Zaten birazdan bir animasyon da izleyeceğiz. Ondan görürsünüz. Burada elektrik atan bir silahı var. Böyle gözlüğü falan var. Yani detayları da çok güzel. Ve elinde tuttuğu bir e, torba logosu var. Akif abim gene her zamanki gibi şey yapıyor. İlk gösterim. Ve elinde tuttuğu bir e, ne denir ona? Şey, altın torbası var. Üstünde Brawl Stars logosu var tabii ki. Sonuçta Brawl Stars burası değil mi? Botları da güzel aslında. Böyle. Dişinin bir tay. Neyse, animasyonumuzu animasyonumuzu izlemeye geçelim. Evet. Başlıyoruz. Dur ya, bu niye böyle döndü? Evet. Burada bir albay rafımız var. Bakın gördüğünüz gibi orada Edgar ve Tara vardı. Geldiler. Burada Amber ve Colt var. Kart oyunu oynayacaklar.
Evet. Colt koydu kartlarını. Amber de koydu. <clears throat> Tara'da şey çıktı. İskelet kafası. Ruffs koşuyor. Ne oluyor la diye. Ama maalesef geberdi orada. <laughs> Aa, orada Barley çıktı. Bir şeyler oldu. Aha, Colt gene kuyuya düştü tam çıkarken. Kostümler gerçekten güzel. altıncı sezona göre. Hmm, öldü. <laughs> Ve dediğim gibi <clears throat> Bella soyguncu çıktı gerçekten de. Bella bir soyguncu dediğim gibi kısaca. <laughs> Başına yıktı. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.